Cumhurbaşkanı Erdoğan Marmara Denizi'nin koruma alanı ilan edileceğini duyurdu. Peki bu karar müsilaj için çözüm olacak mı? Bölge koruma alanı olunca Marmara'da hangi önlemler alınacak? Arkadaşımız Muratcan Öztürk konuyla değerlendirecek. Biz de hiç vakit kaybetmeyelim. Sözü Muratcan Öztürk sana bırakalım.
Koruma alanı tabirinin aslında anlamını irdeleyeceğiz biraz da. Bu kapsamda yanımızda önemli bir konumuz var. İstanbul Teknik Üniversitesi Çevre Mühendisliği Bölümü öğretim üyelerinden Profesör Doktor İzzet Öztürk bizlerle birlikte. Bugünlerde müsilaj sorunuyla gündeme gelen Marmara Denizi'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı açıklamalara göre ilerleyen zamanlarda doğal koruma alanı ilan edilmesi bekleniyor ve bu kapsamda bunun ne anlama geldiğini hocamıza soracağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
Aslında sorumu sormuş oldum. Yani müsilaj sorunu büyük bir aşamaya ulaşmış durumda şu anda. Ciddi çalışmalar söz konusu, önlemler alınmaya başlandı ancak doğal koruma alanı yani bir nevi milli park statüsüne kavuşacak diye anlaşılıyor mu hocam? Marmara Denizi'nin ilerleyen süreçteki bu konumu.
Doğrudur aslında. Yani doğa koruma alanı olarak ilan edilmesi Marmara'nın su kütlesinin ve belki de biraz ilişkili havzaların kısmen işte bu milli park, işte doğa koruma alanı, tabiat parkı, özel çevre koruma belgesi gibi biyoçeşitliliğin, doğal ve kültürel değerlerin yani kaybedilmeden gelecek nesillere aktarılması amacıyla korunması, özel statüyle korunması gereken ve özel planlarla yönetilmesi gereken alanları kastediyoruz efendim.
Peki bu çalışma tamamlandıktan sonra ne gibi önlemler alınmış olacak Marmara Denizi'nde? Neler kısıtlanacak mesela?
Şimdi burada özellikle kirlenmeyle ilgili, kirletici kaynaklarla ilgili çok etkin tedbirler alınacağını düşünüyoruz. Özellikle bu müsilajı tetikleyen Marmara Denizi'ne olan sahillerdeki atık su arıtma tesislerinden ve derelerden besi maddesi olarak tabir ettiğimiz azot ve fosfor girişinin olabildiğince kısıtlanması gerekecek. Buna dair tesislerin dönüştürülmesi, mevcut atık su arıtma tesislerinin dönüştürülmesi, kapasitesi yeterli olmayanların kapasitelerinin artırılması, prosesi yeterli olmayanların da ileri biyolojik arıtma proseslerine yükseltilmesi gerekecek.
Peki örneğin bir milli parka gittiğimizde çok fazla rahat hareket edemiyoruz. Oradaki flora ve faunaya, yani oradaki canlı yaşamına herhangi bir tehdit oluşturmamak için insan sirkülasyonu konusunda oradaki görevliler tarafından bazı sınırlamalarla karşılaşabiliyoruz. Ama Marmara Denizi çok etrafı, kıyıları çok insan yoğunluğunun olduğu bir bölge olarak dikkat çekiyor. Burada bunu engelleyebilmek çok fazla mümkün olmayacak gibi görünüyor. Peki en azından neler yapılabilir bu çalışmalar kapsamında?
Şimdi tabii koruma alanı olarak sınırlarını belirleyerek Gerçekten bir milli park statüsünde koruyabileceğimiz alanlar var. Yani o alanlara en azından giriş çıkış, oralarda işte avlanma, işte dalma, deniz faaliyetlerini belli kurallara tabii bağlamak gerekecek. O kurallara uyulduğu sürece de zaten yani korumanın amacı insanlara buraya girmesini, çıkmasını, görmesini, onu işte göstermesini sağlamak. Yani insanların girişini, çıkışını, faaliyetleri burada yasaklamak değil. Ve bunu sadece bize değil, bu alanları koruyarak gelecek nesillere de olduğu gibi temiz bir şekilde aktarılmasını sağlamak.
Peki arıtmadan bahsettiniz ama sizce bu çalışmayla ilgili görev alacak yetkililer ilk aşamada acil olarak nereden başlamalı?
Şimdi burada tabii belediye tesislerinden başlamalı. Yani belediyelerin büyük atık su arıtma tesisleri Marmara Havzası'ndaki bunların proses ve kapasite anlamında yeterli hale getirilmesi sağlanmalı. İşte bununla ilgili eğer bir finansman tedariki gerekiyorsa ona dair bir takım mekanizmalar geliştirilmeli. Eğer belediyelerin atık su tarifeleri düşük kalıyorsa bu maliyetleri karşılamada belki onda bir yeniden düzenleme gerekiyor. Çünkü burada bu yatırımlar ağır ve maliyetli yatırımlar. Mutlaka bu belli bir süreçte bunu tamamlamak istiyorsak gerekli finansman sorununun da çözülmesi, formülasyonu gerekiyor efendim.
Peki tabii Marmara Denizi deyince aklımıza endüstriyel alanlar, gemi geçişleri, balık çeşitliliği, balık canlılığı gibi esaslar da geliyor, hususlar da geliyor. Bunlarla ilgili nasıl bir düzenleme olur sizce?
Zaten bu gemilerle ilgili ve diğer şeylerle ilgili düzenlemeler var. Hepsiyle ilgili aslında düzenlemeler var. Yani o düzenlemeler tabii ki daha da sıkılaştırılarak devam edecek. Ama bilhassa burada işte belediye atıklarının daha iyi arıtılmasının sağlanması. Çünkü burada olay %90 diyebilirim ki yani Türkiye kaynaklı kirliliğin %90'ı bu belediye tesislerinden kaynaklanıyor. Yani bu tesislerin iyileştirilmesi, yeterli hale getirilmesiyle zaten birinci aşamada olması gereken çözümü çok büyük oranda gerçekleştirmiş olacağız.
Peki, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz efendim.
Evet, İstanbul Teknik Üniversitesi Çevre Mühendisliği Bölümü öğretim üyelerinden Profesör Doktor İzzet Öztürk bizlere Marmara Denizi'nin doğal koruma alanı ilan edilmesiyle ilgili çalışmalar hakkında bilgi verdiğim söz tekrar merkeze bırakalım.